Herkese selamünaleyküm. Ben geldim. Ben geldim. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Burası öyle sıcak ki çarşıdan geldim koştura koştura. Bir hal oldum. Nasıl sıcak anlatamam. Ama sıcaklık hiç önemli değil. Relax olalım. Relax olalım. Relax olalım. Mutlu olalım. Relax olalım. Mutlu olalım. Mutlu olalım. Mutlu olalım. Bir laf vardır. Azimle her şey olur. Kafanıza bir şey koyduysanız muhakkak onun peşine gidin. Elbet bir gün başaracaksınız. Başaracaksınız. Hak adalet gibidir. Azim hak ve adalet gibidir. Sizlere önerim gerçekten bu. Başarmak her zaman için kafanızda bitirilen bir olaydır. Kafanızda bitirilen bir olaydır. Kafanızda bitirilecek bir olaydır. Ama sıcağın önüne geçemiyoruz. Anca havuza gideceksin, klima açacaksın. Öyle serinleyeceksin. Başka türlü alternatifin yok yani. Evet, bu yola başvurduk. YouTube'umuzu açtık. Fazla olmadı. Ee, bin iki yüz elliye geçmişiz. Sizlere buradan kocaman kocaman sevgilerimi sunuyorum kardeşlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşlerim benim. Gördüğünüz gibi buz, buz. Alnımıza sürüyoruz. Oo, o kadar sıcak ki kendinizi çölde hissedin, çölde. Ve mucize olarak bunlar geliyor. Ne kadar güzel. Bunlar geliyor böyle mucize olarak. Harika. Oy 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 oy. Harika. Harika. Serinliyoruz. Serinliyoruz. Oh. Biliyorsunuz, Kurban Bayramı ee, çok dikkatli olmamız Lazım. Birden ete fazla yüklenmeyin. Midenize oturur. Şimdi diyeceksiniz sen domdomsun nasıl yiyorsun? Arkadaşlar inan kazadan sonra bir kiloyu aldım. Vermeye çalışıyorum. Hayırlısı neyse olsun. Hayırlısı neyse olsun. Hayırlısı neyse olsun arkadaşlar ve kardeşlerim. Domates çok severim. Sorry. Hmm. Tuz sıcaksın. Ama ben tuz kullanmıyorum. Gündüz çok sıcak ya. Varmış gibi hesaplayayım. Peki sizler ne yapıyorsunuz? Kiminiz evde, kiminiz dışarıda, çarşıda, kiminiz de kim bilir ne yapıyor. Relax, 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 relax. Hayat hikayesine geçelim. Sosyal medyada X X bir yer var, herkesin girdiği. Orada yayına başlamıştım. İki Bigo'da başlamıştım. Bigo'da güzel bir kitlem oldu. YouNow'da da kitlem oldu. O Vazgeçtim. TikTok'a geçtim. Ee, Kurtuluş Kuşgil'in bir şarkısı var ya, şu hareketi yapsana. Onunla bir buçuk milyon izlenmem oldu. Bir kitlem oldu. Ondan sonra rahatlatıcı videoyu tercih ettim. Gene TikTok'ta da aynı şekil. Bundan sonra e, rahatlatıcı videoları TikTok'ta da açacağım. Ne zaman canlı yayın açtığımda burada paylaşım yapacağım. Hangi saatlerde gireceğimi, e, beni seven, benimle kalan tabii ki gelebilir oraya. Şu anda e, erken olduğunu düşünüyorum. Belli bir kitleye ulaşmamız lazım. Zaten burada gördüğüm kadarıyla kemik bir kitlem olacağını düşünüyorum. Güzel yorumlar geliyor ve ben çok mutlu oluyorum. Ben çok mutlu oluyorum. Ben çok mutlu oluyorum. Ben çok mutlu oluyorum. Ben düşünüyorum, tahmin edebiliyorum. Böyle devam edersek belli bir kitleye kesinlikle ulaşacağız. Onun dışında bir sıkıntı yok. Mutluyum, huzurluyum. Fazla sıkıntıyı kafama takmıyorum. Çünkü taktığın zaman hasta olursun. Stres hiçbir zaman iyi değildir. Strese girdiğin zaman mail adresi attım oraya zaten, hakkında bölümünde. Yaz kardeşim. Stres mitres kalmaz. Stres mitres kalmaz. Stres mitres, stres mitres, stres kalmaz. Pozitif enerji veririm insana. Aile danışmanlığı da yapıyorum. Biyo enerji işi de yapıyorum. Yok yok. Yeter ki strese girdiğimde çal kapımı. Her türlü maddiyatı boş verin, manevi olarak yanınızdayım kardeşlerim. Yanınızdayım kardeşlerim. Sizleri, sizleri çok seviyor ve sayıyorum. Burada videoma son vermeden önce düzenli her gün video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yok iki günde bir diyorsanız iki günde bir atarım. Yemek olayına gireceğim. Yazmışlar. Dürüm, mesela karpuz gibi, her ne olursa olsun Olayına da gireceğim. Arada bir haftada iki gün o videoyu atmak istiyorum. Şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun kardeşlerim. Gözlerinizden öperim. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı kesinlikle unutmuyoruz. Kesinlikle unutmuyoruz. Kesinlikle unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.